Yirmi yıl önce on yaşındaydım. İlk mektebin üç A sınıfında, sırtımda kara önlük, boynumda ak yaka, elimde ağabeyimden kalma yırtık bir çanta. Çakılıp kalmıştım evin giriş kapısında. Şaşkınlığım fırtınalar koparmıştı dimağımda. Ne çok ayakkabı vardı böyle, ne çok ses vardı içeride. Bir teyze beni kapıda görünce eğildi boyumca. Korku doldu birdenbire içime, gözlerime bakınca. Ne oluyordu? Bütün bunlar neyin nesiydi? Kardeşlerim, annem, babam neredeydi? Şaşkınlığım beynimin her yerindeydi. Soldaki ilk oda misafir odasıydı. Misafir odasında duyduğum tek şey hıçkırık sesi. Elimden tutup dip odaya götürdüler. Giderken içeri bakmak istedim. Annen öldü dediler. Gözümü açtığımda dip odadaydım. Ömer, Emine ve ağabeyim oturuyordu. Yer sofrası kurulmuş, boş tabaklar duruyordu. Ağabeyim ağlıyor, Emine bana bakıyor, Ömer tabakla oynuyordu. Ölüm nasıl bir şeydi, o yaşımda bilemezdim. Annen ölecek deseler hiç ihtimal vermezdim. Babamı kimse dövemez, annem de ölemezdi. Şimdi iyi biliyorum ama on yaşında bir çocuk işte bunu asla bilemezdi. Babam yan komşudaymış. Erkekler orada toplanmış. Koşup gittim yanına. Anlam veremediğim bu olup bitenler adına. Belki anlamlı bir şeyler söylerdi bana. Derin derin çekiyordu sigarasını ve yere bakarak eliyle çeviriyordu kül tablasını. Baba, annem öldü mü dedim. Nemli gözleriyle gözüme bakıp yemek yedin mi dedi. Belki söylemek istemedi, belki de söyleyemedi. Sigarasını çekerken başını yeniden önüne eğdi.
Sabaha kadar biri girip biri çıktı misafir odasına. Çok dinledim. Hiç benzer ses yoktu annemin sesine. Göremedim ama yudular, yıkadılar. Kefenleyip annemi bir tabuta koydular. Gidiyor musun Anzılham diye ağlarken babam, annemi bahçe kapısından çıkardılar. Cenazeden sonra gelen giden çok oldu. Birdenbire herkes yok oldu. Ömer altını ıslattı, bezi bağlanmadı. Emine'nin saçları hiç taranmadı. Başımı okşayan, beni seven olmadı. Ağabeyim, ağabeydi. O günden sonra bir daha ağlamadı. on dokuz yaşında evlendirdi beni babam. Karım, can kuşum, evimin yıldızı. yirmi yaşımda kucağıma verdi nur topu gibi bir kızı. Kızım Eylül'ün on dördünde doğdu. Babam adını Anzılha koydu. Ben annem dedim, babam Anzılham. Oturup ağladık hasretten, mutluluktan. Yıllar böyle geçti, böyle geçecek sandım. yirmi yıl önce on yaşındaydım. İlk mektebin üç A sınıfında. Şimdi kızım on yaşında, üç A sınıfında. Çakılıp kaldı evin giriş kapısında. Ben yan komşuda. Annesi, karım, canım, evimin yıldızı misafir odasında. Ben yan komşuda, canım karım misafir odasında.